Kim diyor oğlum? Ben senin yemek görmedim ki. Ben seni ilk kez görüyorum.
Kim? İki büklüm olmuşsun ya.
Evet.
Hoş geldin.
Ben seni ilk kez görüyorum.
Allah yengeme sabır versin. Ama senin sayende cennete gidecek. Senin gibi adama sabretmek kolay değil yani.
Oo.
Oo, Alparslan Bey.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it.
kırk dört kişilik bir ekiple Lefkoşa'yı fethediyoruz arkadaşlar. Hep birlikte bugün Lefkoşa'yı adım adım, e, Kıbrıs'ın baş şehrimiz olan Lefkoşa'mızı adım adım gezip sizlerle çok güzel vakit geçireceğimize inanıyorum. Ve arzu edenler Selimiye Camii'nde alanın gün, e, kuzey e, tarafındaydı. Şu an yaklaşık beş dakika sonra kuzey, e, güney tarafında e, bulunacağı e, Sentilarion Kalesi de Beşparmak Dağları'nın e, e, en yüksek tepesinde bulunmaktadır. Vaktimiz olsa orayı da ziyaret etsek. Sentilarion Kalesi yüz bir evler de dediğimiz Kıbrıs'ın en önemli eserlerinden bir tanesidir. Ee, en önemli, en e, aramızda bugün katılan arkadaşlara da e, Kıbrıs hakkında ufak bilgiler vereyim. E, Kıbrıs adası e, on bin yıllık tarihi bir geçmişe sahiptir arkadaşlar. E, şu an Lefkoşa'yı ziyarete gidiyoruz. Lefkoşa'da Kıbrıs'ın en önemli, Kıbrıs'tan geçen en önemli dört medeniyetten, geçmiş dört medeniyetin izlerinin kaldığı bir başşehrimizdir. Lefkoşa'nın tarihi yaklaşık dört bin beş yüz yıllık bir geçmişe sahiptir. Lefkoşa birçok evreden geçmiştir.
Lefkoşa'dayız. Lefkoşa'dayız. Barbarlık Müzesi. Hello, merhaba.
Alan bilecek mi acaba? Lan nasıl oldu da çektim bir seferde ya.
Güneşi kapatsaydın. Varın onlar öldürdü ya adam.
Deyince anlarsın. Yalnızca biz Çanakkale'ye gelmiş adamız.
Tamam, burada bir Çanakkale git anlarsın.
Aynen küvetin içine gitmiş çocuğun bir.
Ha.
Flaşı kapat flaşı.
Son nokta basıyorum.
Kanlar, evet, yani kanlarını ilaçlanmış korunmaktadır. Ev sahibesi Feride Hanım burada kurşun izlerini görebiliyorsunuz. Kareye alınmış sahibesi misafirimiz olan Feride Hanım burada bakın. Dünyada kanun olarak burada bütün e, şeyler, arkadaşlar kadar bunları
Kadının, kadının adamı olmadan önce kadın son devir sahibi.
Yatılan Turhan'ın şehit edildiği yer.
Burası küvet.
Hmm, bu da şehit etmişler.
Mermiler.
Soldaki merkez binamız, Merkez Bankası binamız, Kıbrıs Türk Merkez Bankası binası sol tarafta. Sağda okullarımız. Yine dediğim gibi bütün resmi daireler, büyük E, iş yerleri, binalar, e, fabrikaların bulunduğu bir e, şehrimiz, baş şehrimiz Lefkoşa gene. E, fabrikalar, e, üretim e, tesisleri daha çok sanayi bölgelerine taşınmıştır. Bizim de Lefkoşa'mız e, e, güzel bir e, şehir. Sol tarafta yine sivil savunma e, binalarımız var. Tarafından Kur'an'dan ayetler bulunmaktadır. Aranızda Kur'an'dan ayetleri e, alabilenler varsa buradaki ayetleri okuyabilir. Kapımızın ikinci Abdülhamit kaldırımlar çıkarma arkadaşlar, ana yolun burası güzel. Bir dakika, gelmeden bu tarafta arkadaşlar, sağ tarafta Cumhurbaşkanlığı e, konutumuz. Bu tarafta Osmanlı Tuğrası kapının üzerine ikinci Abdülhamit tarafından kazınarak işleniyor Osmanlı Tuğrası.
Oral takıyor adam ya.
Bak yani oral fotoğraf çıkmadı. Düşme yakılıyor yani. Diş çekiyor.
Şey gibi düşün, parkur gibi düşün. Ben de diyorum bunlar ne kadar fazla bir şey zannediyorum. Su altı fark etmiyor. Ve hemen yapışalım abi, sıkıntı yok.
Değil mi?
Sıkıntı yok abi.
Arkada bir yer var.
Rölesi bozulmuş olabilir.
Değil mi?
Yalnız bunu kurgulamak var ya, en az beş saatimi alacak.
Yapacağız artık, yapacak bir şey yok.
altmış amper gelirse sıkıntı yok biliyorsun.
Gelir gelir, altmışta gelir, yetmişte gelir. Siyasetçiler gibi vaat edeceksin kardeşim.
Ahmet'e kırsana.
Değil mi? Onu bırak oğlum, bir de onu silsek ya.
Olmaz.
Onunla bulayım ki. Şey,
Fotoğraf çektikten sonra
yanlış anlatıyor. Unutma.
Hey!
Çok okumak, okuyan yok.
Doktor Necip Fazıl'ın köşkündeyiz. Ne? Gel gel. Tanıtım odası gibi bir şey. Burası da yatak odasıymış. Olmuş.
On beş Ocak doksan dörtte vefat etmiştir. K K T C'nin kuruluşunu on beş Kasım seksen üçte görmüş. İki ay sonra vefat etmiştir. Kuruluşundan sevinmiş ve hayata yeniden geldim demiştir. Ee, buyurun gezmeye başlayalım. Burası e, çalışma odasıdır. Onun kullandığı dönemdeki müdavimler korunmuştur.
Bakabilirsiniz, girebilirsiniz de böyle şeyden kapıdan sırayla, aha, sırayla oradan girip bakabiliriz lütfen.
Kırmızı şeritlere kadar geçip görebilirsiniz.
Evet, Kıbrıs sokaklarına dolaşmaya devam ediyoruz. Kıbrıs Lefkoşa'nın burası çarşısı.
LEFKOŞA. Ne?
Çarşısı.
Yok, bir önceki. LEFKOŞA.
Sono già passati, li ho mandati di là. Li ho mandati io. Eh, peccato il gruppo. Sono due, quattro, gli altri sono di là.
Rum tarafına geçilmesin mi? Başta şurası. Bu kadar mı? Burası. Rum tarafı burası işte.
Ben de diyorum ayağını bırak herif komple.
Yanmasına gerek yok. Sadece siyah derdi yok.
Evet, doğru.
Lefkoşa'da belediye çarşısındayız.
Alınca oyuncak.
Yok canım.
Yani nereden alacağım abi?
Hayır, ben İstanbul'da alırım.
Zafer.
Hmm, gördüm.
Dur, gel önce aç.
Hala.
Buraya senin adam.
Kim burada abi?
Demek ki konuşları biliyor.
Yeah.
Ben diyorum ya, bana inanmıyor.
Adam bana
Şart.
Zirveyi bekle.
Geldi geldi.
Geldi abi, devam et.
Önünde sağda hocam abi.
Orası ters yön.
Girebiliyoruz abi.
Abi. Ruh başka işte, tamam mı? Ruh. Ruh başka işte.
Bak bu bana söyledi ama anladım.
Evet. Arkasından yürürken Beşir Bey görüyorsunuz.
Uzatalım abi.
Lefkoşa sokaklarında.
Neredeyiz?
Lefkoşa sokakları.
Kurt Baba sokaktayız. Lefkoşa Kurt Baba sokaktayız. Dere boyu.
Evet, dere boyu. Kavaklar.
Gece aleminin aktığı yer. Lan burada bitmiyor ki alem.
Osmanlı ve İngiliz binaları, e, konakları, konakları
Kimse falan hoşlanmıyor.
Gönder, gönder. Bir de şirket hesabına mail atarsan çok güzel olur. Aa, ismimi getirin. Yalvarıyorum lütfen. Lütfen.
İlk başta sen yani.
Lütfen ya. Osman hepsi de orada özellikle teşekkür
Ama ne diyeceğim?
Tek başına.